Merhaba, ismim Yasin Olgun, gayrimenkul danışmanıyım. 10 yıldır da sektörün içindeyim. Bu artık ülke sorunu oldu. Yani Kırşehir'in de aştı. Burada da bu sorunlar mevcut. Yani böyle bir hak talebi yok ev sahiplerinin. Yani %100, %200, %50 diye de bir hak talebi yok. Şimdi niye ben bunu söylüyorum? Şimdi 20 bin liraya maaşı olan vatandaşlar var. Yani emekli olsun, çalışan olsun. Ev kirası da 20 bin lira olmuş. Şimdi %50 talep ettiğinde bu 30 bin liraya tekabül eder. %100 talep ettiğinde 40 bin liraya tekabül eder. Peki bunu nasıl ödeyecek vatandaşımız? Ödeyemez. Yani ikincisi işte bu tip problemler, yani bu tip istekler yüksek enflasyona sebep oluyor. Sıkıntı da buradan doğuyor. Yani ev sahibi makul olmalı. Benim evim tamam yeni olabilir, yani hakkım da olabilir ama böyle olmamalı. Atıyorum evimin kirası 10 liraysa bu en fazla 15'e kadar çıkmalı. Bunu sen 20, 30 böyle isteyemezsin. Hakkın da yok. Bu kiracılara da söylüyorum. Bu tip böyle taleplere itibar etmesinler. Çünkü boş şey yani bunun istekleri. İsterse mahkemeye versin. Hiçbir şey tutturamaz. Yani artık ülke sorunu oldu bu. Sürekli yaşıyoruz. Bunlara dikkat etsinler derim. Hak talebi yok çünkü. Yani birebir bize söyleyebilir. Tabii bizim direktmen ceza verme şeyimiz yoktur. Biz gerekli mercilere bildiririz. Yani bu şekilde olur. Onlar da ne gerekiyorsa yapar. Yani bu emlakçılara da ben buradan söylüyorum. Bu tip ev sahiplerine itibar edip zaten yapmazlar. Normal bir emlakçı yapmaz. Yani o emlakçı diye ortada gezen bir kısım insanlar var. Normalde emlakçı değil. Emlakçılığın ismini de bunlar kötü ediyor. Normal bir emlakçı böyle bir şey ne teklif eder ne de yapar.